Evet Coşkun abi, sende de mi? Faruk, Faruk diye biri aradı mı bize?
Çok
Ne için abi? Daha kimse aramadı abi ya. Karşısından dümdüz geliyorsun yukarı doğru abi, sağda kalıyor.
Sağlık ocağı desene be.
Tamam.
Sağlık ocağı desene.
Barış, soyadım Bayırlı. Ee, on beş yıldır balıkçılık yapıyorum. Çocukluk mesleğim. Tekirdağ Malkaralıyız. Balığımız Tekirdağ ilinin Malkara ilçesinin Acısungur mahallede, e, mahallesinde Karadeniz Barajı'ndan çıktı. Bu balığımız e, şu an yetmiş kilo ağırlığında ve yüz elli yüz altmış santim boyundadır. Bu balığımızın adı yayın balığı. Çok e, eti kılçıksız ve kemikli bir balıktır.
Akşam uğraştık bunu çıkarmaya çıkardık ikimiz.
Bu balığımız şu an piyasa değeri e, restoranlarda porsiyonu iki yüz iki yüz elli lira olmak üzere, balıkçılarda da yüz yüz elli lira arasında değişen bir fiyatlarda oluyor. Bu balığımızın özel müşterileri ve yurt dışından genellikle e, ilgi görüyor. Avrupa ülkeleri tarafından. Biraz sesle.
Ne balığı?
Bu balığımız yayın balığı abi.
Kaç kilo geliyor?
Abi balığımız yetmiş kilo var.
Maşallah. Bak aynı böyle haber olmuş.